Peki nasıl istersen öyle olsun. Tutamam, tutamam gideni.
Mert'le Baba Saatler.
Her şeyden kaçıp kurtulmak istiyorsun, öyle değil mi? Herkesi geride bırakıp yeni bir sayfa açmak istiyorsun hayatında. Nefret ederek yüzüne güldüğün insanları hayatından tamamen çıkarmak istiyorsun. Ne olacaksa olsun diyerek koy vermek istiyorsun kendini. Neden sevdiğini itiraf edemiyorsun? Neden saklanarak yaşıyorsun mesela? Nereye kadar saklanacaksın? Nereye kadar sürdüreceksin hayatındaki bu çetrefilli yalanı? Ben zaten sevmiyorum ki. Bu iş olmaz. Beni önemsemiyor bile. Kendini kandırmaktan vazgeç. Dikkat ediyorum da insanlara güvenin de kalmadı artık senin. O kadar boş ki, o kadar boş ki için ne hissedeceğini bilemez olmuşsun. Anlatılan bir fıkrayı bile hafif bir gülümsemeyle geçiştirir olmuşsun. Sana ne oldu? Yine gitme isteği mi doğdu içine? Yine mi kurtulmak istiyorsun bu bohem hayatından? Seni anlamıyorlar. Seni anlamak istemiyorlar, boşuna uğraşma. Gitmekle de hiçbir şeyi çözemezsin. Sadece kendinden kaçarsın. Kendinden kaçarak da sorunların üstünü örtmüş olursun bahanelerle. O örtü bir kalktığında dağ gibi sorun yüklenir sonra omzuna. Hayat budur. Seversin, sevilirsin, sevginin karşılığını alamadığında köşeye çekilirsin. Bir süre ağlarsın, sonra ağlaman durur, ağlaman durulur, sakinleşirsin. Birkaç haftayı onu düşünerek geçirirsin. Telefonda mesaj atsın diye durmadan telefon kilidiyle uğraşırsın. Yorganı başının üstüne çekersin, hayata lanetler okursun ve bu serzeniş seremonisi asla ve asla bitmez.
Hayat budur. Seversin, sevilirsin. Sevginin karşılığını alamadığında köşeye çekilirsin. Bir süre ağlarsın. Sonra ağlaman durulur, sakinleşirsin. Ve bu serzeniş seremonisi hiç bitmez. Karşındaki insan senin sevginin büyüklüğünü göremeyecek kadar kör olabiliyor çoğu zaman. Aldırış etme. Biliyorum, sen sevginin görmezden gelinmesine tahammül edemiyorsun ama bazen, bazen en doğru olanıysa susmak. Susuyorsun, kısa cümleler kuruyorsun ara ara. Sevsin istiyordum sadece deyip ağlamaya başladığın zamanlar oluyor hatta. Ama bütün bunlar geçiyor. Geçiyor, inan bana. Ulan, ulan ne kadar aptalmışım ben diyerek kendine kızıyorsun geçtiğinde. Kendine kızma, kendine küsme, kendinden uzaklaşma. Kendinden uzaklaşırsan hayata dair bir umudun kalmaz. İçinin günden güne çürüdüğü bariz belli. Gözlerin içine baktığımda ne kadar üzgün olduğunu görmediğimi mi sanıyorsun? Gözün boşluğa daldığında aklından neler geçtiğini tahmin etmediğimi mi sanıyorsun? Özlüyorsun. Onu ve onunla ilgili olan her şeyi özlüyorsun. Ama o senden çoktan vazgeçti. Sen onun için sıradan bir insansın. Onun için sen her gün gördüğü ama düşüncelerini aldırış etmediği insansın. Kabullen bunu. Sevmiyor seni ve bundan sonra da sevmez herhalde. Şimdi bir yerlere kaçıp gitmek. Böylece onu unutmak istiyorsun ama o işler öyle olmuyor. O bir yara olarak kalıyor vücudunda, söküp atamadığın, kurtulamadığın üçüncü derecede bir yanık izine benziyor sanki. Ve sen onu bazen kaşıya kaşıya kanatıyorsun. O kaşıntı seni deliye çeviriyor bir süre. Sonra kaşıntı geçsin diye üstüne limon kolonyası döküyorsun. Kolonya canını acıtıyor, hem de çok acıtıyor. Ve biz buna halk arasında aşk acısı diyoruz. Canını acıtıyorlar, acıtmaya da devam edecekler. Hem de çok. Ve işte biz buna halk arasında aşk acısı diyoruz.
Gitmek üzerine bir yazıydı efendim. Nereye kaçarsan kaç, ne kadar uzaklaşırsan uzaklaş, kendinden kaçamıyor insan. Bu yüzden belki de önce kendimizi sevip affedersek, kendimizle barışırsak, aşk sandıklarımızın da belki aşk olmadığını görürüz. Kim bilir demişler. Nereye kaçarsan kaç,
Peki nasıl istersen öyle olsun.
ne kadar uzaklaşırsan uzaklaş, kendinden kaçamıyor insan.
Tutamam, tutamam.
Bu yüzden belki de önce kendimizi sevip affedersek, kendimizle barışırsak, aşk sandıklarımızın da belki aşk olmadığını görürüz.
Belli ki kırıyorsun kalbi. Kıyamam, bir de kıyamam iyi mi?
Kim bilir? Sezen Aksu.
Giden gitmiştir zaten.
Burası çok güzel.
Kesemem, kesemem yolunu. Hani satın alınan sevgiye alıştırılmış. Bir çocuğun her oyuncağı çabucak doymuş.
Mert'le Baba Saatler.
Ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim.
Ben de yoluma giderim.
Ben de yoluma giderim.
Sezen Aksu'nun
Ezdirmem kendimi ama gezdirmem de
son dönemde seslendirmiş olduğu en güzel şarkılardan bir tanesi.
gider acımı çekerim.